Anne.
Efendim oğlum.
Bu balina bir şey ısıyormuş. Bu balina bir şey ısıyormuş. Kutular bir şey tutuyormuş.
He.
Bindirmesin diyormuş.
Bak sen. Al.
Adamlar
Hı.
adamı isteyeceğim. O sıraya bunu indireceğim. Bunu indireceğim.
Babaya sor ama baba kızar. Tamam mı? Yoksa bozulur telefonu. Babaya sor öyle indir.
Hayır, sileceğim, sileceğim.
Olsun yine sen babana sor öyle indir. Sen ne yiyorsun?
Kuymak.
Siz seviyor musunuz kuymak de? Sor arkadaşlara.
Kuymak seviyor musunuz? O bana bir de aşağıdan yuyuma.
Yoruma <laughs> yazın de.
Yuyumayasın. Anne kapat ya.
Bay sana dislike yapacaklarmış Ali. Seni sevmiyorlarmış. Sev
Adamlar.
Adamlar mı arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Beni seviyor musunuz de.
Beni seviyor musunuz?
Seviyorsanız like atın de.
Like.
Çok korktular. Sizi seviyorum, bay bay de.
Sizi seviyorum. Bye bye.